Şimdi sizlerle beraber cahiliye dönemindeyken Müslüman olan güzel mi güzel bir delikanlının, bir gencin hayatına gideceğiz ve oradan büyük dersler alacağız. Bakın onlar Rabbinin dini için neler takdim ettiklerini hep birlikte göreceğiz. Ve sana soracağız. Mâze kaddemte lillah? Bu din için ne takdim ettin? Neyini hazırladın ve neyini feda ettin? Vaktini verdin mi? Allah yolunda gayret ettin mi? Kur'an'la yol gösterdin mi? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın aydınlığına onları, yani müminleri davet ettin mi? Bu genç şirk koşuyordu. Küfür içerisindeydi ve Rabbine karşı nankörce yaşıyordu. Niçin yaratıldığını bilmiyordu ve lüks bir hayatın içindeydi. Yakışıklıydı ve gençti. Mekke'nin bütün kızları bunu çok seviyordu. Buna düşkündü. Ve bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyen insanlardan bir tanesiydi. Ve onun güzelliği ve yakışıklılığı Mekke'de dillere destandı. Bunun adı MUSAB bin Umeyr kardeşlerim. MUSAB bin Umeyr henüz daha İslam'a girmemişti. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davetinden, dininden uzak yaşıyordu. Yani tevhidden, imandan habersiz bir şekilde küfrün ve haramın içinde hayat sürüyordu. Mekke'de karanlığın içindeydi. Aydınlıktan uzaktı. Tevhidden uzak, şirkin içinde hayat sürüyordu. Bir annesi vardı. Azılı bir din düşmanıydı. İslam düşmanıydı. Onu gözü gibi koruyordu ve onu muhafaza ediyordu. Amacı İslam'a, Müslümanların safına geçmesin diye ona malından, mirasından, mülkünden, mevkisinden, makamından fedada bulunuyordu. İşte böyle bir annenin tesiri altında kalıyordu Musab. Ancak MUSAB bin Umeyr Rabbimin lütfuyla inşallah İslam'la tanışacaktı. O gün nasıl gençler Mekke'de cahiliye hayatında yaşıyorsa, bugün de çevremizde böyle mal içinde, mülk içinde, kızların peşinde, içkinin, kumarın, her türlü haramların içinde hayat sürüyorlar. O gün Musablar da böyleydi. Bugünün gençleri de değerli kardeşlerim böyledir. İşte o gün Musab karanlık içindeydi. İğrenç bir hayatı tercih ediyordu. Putlara tapıyor, içki içiyordu. Ancak günlerden bir gün İslam'ı işitti. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dininden haberdar oldu. Bir anda etkilendi. Hemen duygularına hakim olamadı. Hemen Darul Erkam'ın yolunu tuttu. Bir gece sessiz sessiz bir insan gidiyordu. Bir karanlıktan bir delikanlı Darul Erkam'a doğru gidiyordu. Kimdi bu? Bunun adı MUSAB bin Umeyr'di.
Cahiliyeyi bırakacaktı, aydınlığa çıkacaktı, şirki terk edecekti, tevhide gidecekti. Bir anda Ebu Cehil'in safından Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın safına geçecekti. Yani şirkten tevhide hicret edecek bir insan gidiyordu. Nereye gidiyordu? Darül Erkam'a. Darül Erkam neresi? Müminlerin gizli evi, müminlerin tevhidi imanı, Muhammed Aleyhisselam'ın davetini yaptıkları, yani karargah merkezleri, ilim merkezleri, bir medrese olan Darül Erkam'a gidiyordu. Darül Erkam'a girdi ve orada Müslümanları tanıdı. İslam'ı öğrendi ve kelime-i tevhid getirdi. Muhammedur Resulullah dedi. Bir anda Müslüman olmasıyla beraber değerli kardeşlerim hayatı değişti. Dün delikanlı olan Musab, dün kıyafetleriyle allı pullu giyinen Musab, dün bir anda lüks kıyafetler içinde gezinen Musab, bir anda yamalı elbiselerle dolanan bir Musab konumuna geldi. Musab dünyayı değil, ahireti seçti. Musab Ebu Cehil'i değil, Muhammed Aleyhisselam'ı seçti. Musab cahiliyeyi değil, İslam'ın hayatını seçti. İşte onlar karanlığı böyle terk ediyordu. Biz ise genç kardeşlerim Müslümanlar, Musab gibi karanlıkları, günahları terk edebiliyor muyuz? Onların içinde bulunduğu lüks hayattan, zenginlikten, mevki ve makamdan uzaklaştıkları gibi biz de bu dünyanın arzularından ve onun emellerinden uzak kalabiliyor muyuz? Derken elhamdülillah Musab Müslüman oldu. Müslüman olmasıyla beraber aslında ona büyük belalar ve musibetler başına gelecekti. O bunun farkında değildi ancak her şeye hazırlıklıydı MUSAB bin Umeyr. Ve elhamdülillah başladı İslam'ı öğrenmeye, tevhidi kavramaya, imanını arttırmaya. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile Mekke'de beraberdi. Elhamdülillah Muhammed Aleyhisselam'dan dinini öğrendi. Hatta annesinin baskısı altında çokça eziyetler gördü. Habeşistan'a iki defa hicret etti. Annesinin baskısından kurtulmak için. Ve düşünebiliyor musunuz? İslam uğruna hicret eden bir sahabe MUSAB bin Umeyr. Dini uğruna, dini uğruna bakın neleri, neleri feda ettiğini hep birlikte görüyoruz. Siz yurdunuzu bıraktınız mı? Evinizi bıraktınız mı? İşinizi Allah yolunda bıraktınız mı? Ben bıraktım mı? Ben bırakmadım. Siz bıraktınız mı? Siz de bırakmadınız. Ama Musablar bıraktı kardeşlerim. Musabları Musab yapan bu yönleriydi. Bizleri de bu hale getiren bizim kendi kimliğimiz, kendi karakterimiz, dinimizden uzak kalmamız. Bu yüzden malımızı, mülkümüzü düşündüğümüz kadar işimizi, arabamızı, midemizi, kebaplarımızı, kolalarımızı düşündüğümüz kadar bu Rabbimizin dinini düşünmezsek Allah da bizden bunu mutlak anlamda soracaktır değerli kardeşlerim.
Musab ilmini arttırınca Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu Mekke'ye gönderdi. Esad bin Zürare'nin evinde oturdu, tebliğ etti. Medine'nin ağaçlarının altında İslam'ı anlattı. Ve onun eliyle iki tane güzel önder ve aynı zamanda Sa'd bin Muaz ve aynı zamanda Usayd bin Hudeyr, iki tane büyük önder, Müslümanların seçkin şahsiyetleri, iki güzel önderi MUSAB bin Umeyr'in eliyle Müslüman oldu. Bakın MUSAB bin Umeyr'in gençlik yıllarında yaptığına bakın. Din için neler takdim etti, dinini yüceltmek için neler yaptı ve insanlara davet götürdü. O bir medresedir, o bir kandildir, o bir davetçidir, o bir kimliktir. Musab'ı iyi tanımak lazım. Mekke'nin Musab'ını, Medine'nin Musab'ını görmek lazım kardeşlerim. Eğer biz Mekke'deki Musab'ı tanırsak, Medine'deki davetçi yönünü anlarsak, biz gerçekten kimliğimizi hakkıyla bulabiliriz Allah'ın izniyle. Ve tebliğ etti, müminlere hakkı anlattı. Günler günleri kovaladı. Musab Uhud Harbi'nin eteklerinde Muhammed Aleyhissalatu Vesselam ile beraber idi. Uhud'da biliyorsunuz Muhammed Aleyhissalatu Vesselam büyük zorluklara düşürüldü. Hatta şeytan öldüğünü yaydı ve Müslümanlar kederlendi, hüzünlendi. Daha sonra Muhammed Aleyhisselam meydana çıktığında sahabeler etrafında etten bir kemik gördüler. Bunların başında MUSAB bin Umeyr de vardı. Kimileri ellerini, kimileri göğüslerini, kimileri kafalarını uzatıyordu. Yeter ki Muhammed Aleyhisselam'a zarar dokunmasın. Muhammed Aleyhisselam'ın canına asla bir şey dokanmasın diyerekten canlarını feda ediyorlardı. MUSAB bin Umeyr bunların arasında idi. O sancak taşıyordu. Sancağı düşürmemeliydi. Sancak düşerse maneviyat düşerdi. Yani maneviyat kırılırdı. Müslümanların gücü ve kuvveti gidebilirdi. Bunun şuurundaydı. Tevhid sancağı her zaman yükselmeliydi. Ancak ileriden düşmanlardan bir tanesi Abdullah bin Gameh adında Allah düşmanı hemen Musab'ın yanına yaklaşıyordu. Ve ondan fırsat buluyordu. Bir kolunu uçuruyordu. Musab'ın bir kolu gidiyordu. Hangi yolda gidiyordu? Dünyalık mı? Mal mı? Mekke yolunda mı? Annesinin yolunda mı? Bir ideoloji yolunda mı? Bir anın benim yücelmesi yolunda mı? Hayır vallahi. O İslam yolunda kolunu feda ediyordu. Tevhid yolunda, iman yolunda tevhid sancağını düşürmemek için kolu buradan kopuyordu. Hemen bir anda sancağı düşürmemek için öbür koluyla tutmaya çalıştı. Ancak İslam düşmanı buna da fırsat vermedi. Bir anda öbür koluna da vurdu. Bir anda o kolunu da kopardı. Musab'ın iki tane kolu Allah yolunda uçuyordu. Allah yolunda gidiyordu. Allah yolunda kopuyordu. Senin neyin koptu? Benim neyim koptu? Ne verdim? Ne takdim ettim? Vaktini vermeyeyim. Ne canını verir? Ne kolunu verir? Sen ne verdin? Ben ne verdim? Bu din için ne takdim ettik kardeşlerim? Bunu düşünelim. Mâze kaddemte lillah. Bu din için ne takdim ettin? Geceni gündüzüne kattın mı? Yoksa yan gelip yattın mı? Bu din için ne takdim ettin? Musab iki kolunu verdi. İki tane kol feda etti.
Ama bununla kalmadı. Göğsüyle tutmak istedi. İslam düşmanı buna da fırsat vermedi. Göğsünün üzerinden hançerini, bıçağını, aynı zamanda kılıcını sapladı. Musab bir anda yavaş yavaş artık elveda etmeye hazırdı ve canını verecekti ama i'le kelimetullah yolunda. Bir müddet sonra Musab yere düştü. Üstü başı kan içinde, yüzü kan içindeydi. O mübarek bedeniyle yere düştüğünde elhamdülillah Rabbinin rızasını kazananlardan oldu. Onlar öyle müminler ki Allah'a verdikleri sözden geri dönmediler. Siz de söz verdiniz, ben de. Sözümüzden geri dönmeyeceğiz. Biz misakta yani Rabbimize söz verdik. Elestu bi rabbikum dedi Allah. Yani ben sizin Rabbiniz değil miyim? Biz dedik ki kalu bela. Elbette sen bizim Rabbimizsin. Elbette ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin. Yani kabul ediyoruz. Rabbimizsin, ibadete layıksın, emrine, hükmüne, dinine amade olmak zorundayım. Ben bunu kabul ediyorum dedik. Ama dostlar, kardeşler, Musab bu sözünü tuttu. Biz tutmadık. Musab sözünü tuttu. Biz tutmadık. Ümmet tutmadı. Bu ümmet dinine sahip çıkmadı. Sahip çıkmadığı için de bakın bu toplumda bu din hayattan uzaklaştırıldı değerli kardeşlerim. Musab bin Umeyr şehit düştü. Uhud Harbi bitmişti. Sahabeler şehitleri topladılar, defnetmeye başladılar. Ancak Musab bin Umeyr'in yanına geldiklerinde onu kefenleyecek bir elbise bulamadılar. Dünün zengini, malın ve mülkün içinde olan Musab'ı annesinin mirasına konabilecek iken bir anda annesinin miraslarını elini tersiyle iten Musab ne yaptı? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile beraber kaldı. Ancak yani şehit düştüğünde kefen bile bulunamadı Musab'a. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hurmanın liflerini, hurmanın yapraklarını başını örtüyordu. Ayağı açıkta kalıyordu. Ayağını örtüyordu. Başı açıkta kalıyordu. Musab bin Umeyr canını böyle takdim ediyordu. Mal istese alırdı. Kızlar istese evlenebilirdi. Yani mal, mülk, her şey onun elindeydi. Ama Musab'ın gözü Rabbindeydi. Ben size sorayım. Biz Musab gibi dinimize ne takdim ettik? Mâze kaddemte li dinillah. Rabbin için ne takdim ettin? Musab'ın gözü cennetteydi. Bundan dolayı kardeşlerim, cennete talip olan müminler fedakar olacaklar, gayretli olacaklar, azimli olacaklar, vaatlarını yerine getirecekler, gece gündüz davet edecekler. Asla bu dinden geri kalmayacaklar. İşte Musab böyle canını Allah yolunda veriyordu değerli kardeşlerim.
شاطئ في يديه كفارة للخطايا، وشاطئ في يديه كفارة للخطايا. ذهبت يوما إليه.